Ayarlayamadım. Çok uzun zaman olmuş. Ee, telefondan canlı yayın yapmayalı. Ben hep canlı yayınlarımı laptopumdan yapardım. Bilmiyorum şu anda nasıl. Ee, ama birazdan ne diyor? Ee, şu an dikine <laughs> canlı yayın yapıyoruz ama biz yassı gö- gözüküyoruz. Tamam. Yapabilecek bir şey yok. Şu, şu an için böyle. Evet, e, Esra Erol da Fatih Aydın sonunda bulundu. Fatih Aydın'ın bulunmasıyla ilgili Esra Erol'un çabaları çok büyüktü. E, A T V'nin çabaları çok büyüktü. Fakat e, anne ve ailenin, babanın, e, anne tarafının, baba tarafının Fatih Aydın'la ilgili ne yazık ki, ne yazık ki e, durumu belliydi. Şimdi mesela bugün çok büyük bir ikiyüzlülük, riyakarlık yapmamak adına ben şimdi söyleyeyim sözümü. Yarın öbür gün katili aramak için çıktıklarında insanlar istediklerini söylerler. Ee, ama ben söyleyivereyim de olsun. Ben annenin hala, hala ağladığına, ağlayışına inanmıyorum. Ben e, Rabia Aydın'ın da, Mahmut Aydın'ın da, Fatih Aydın'ın ölümünde parmağı olduğunu düşünüyorum. Kendilerinden e, ciddi manada şüpheliyim. E, hala tavır ve davranışları ne yazık ki bu olayda parmaklarının olduğunu bana düşündürtüyor. Şimdi Fatih Aydın'ın biliyorsunuz yedi Temmuz'da kaybolmuştu. Artık herkes e, konuyla alakalı neredeyse e, uzman gibi. Herkes Fatih Aydın'ın e, nasıl kaybolduğunu, annesinin nasıl bu kadar olayın içindeyken dışında gibi durduğunu falan konuşuyor. Benim için önemli olan bazı durumlar var. Onlardan bir tanesi de şu ki e, Fatih Aydın kaybolduktan sonra annenin yaptığı telefon görüşmeleri, e, Fatih Aydın'ın kaybolduğu söylenen Menekşe sahiline yüz metre ileride bulunması, Menekşe sahilinde Fatih Aydın'ın daha evvelinde bir kişinin söylemine göre kimlik kartının, cüzdanının bulunmuş olması. O kişiyi de hatırlıyorsunuz. Bekir Bey'di sanırım. O Bekir Bey'in ben gördüm burada boynunda dövmesi olan biriyle kavga etti e, dediği Şahin Canbekli'nin, o kişi Şahin Canbekli olabilir demişti. Şahin Canbekli'nin Rabia Aydın'ın sevgilisi olmuş olması ne yazık ki annenin üzerindeki şüpheleri e, benim gözümde, benim zihnimde hala aydınlatamıyor. Ben anneden e, epeyce şüpheliyim. Peki baba, bu ailenin e, Fatih Aydın'ın sonunu getirecek davranışlarını, hoyratça davranışlarını, bir ailenin aile olabileceği temellerin dışında davranışlarını e, hiç kimse destekleyemiyor. Acıları büyüktür e, muhakkak ama o yolda da ilerlediklerini göre göre, bile bile, e, yok temizliğe gidiyorum, yok bilmem ne yapıyorum diye e, kendi çevrelerini, ailelerini kandırarak bu çocuğun mehdine sebep olmuş olabilirler mi? Bunun bir cinayet olduğu düşünülüyor. Eğer bu bir cinayetse aile bu işin neresinde, niçin yalan söylediler, niçin bunca zamandır bu olayı sakladılar? Bu da elbet ortaya çıkacaktır. Şimdi gelelim mi mezarlık vardiyasına? Ee, benim bir alt kanalım var. Antik Ghost'tan sonra ben de e, mezarlık vardiyasında böyle kriminal dosyalarla ilgili, kendimle ilgili e, bazı seanslar yapmıştım. En çok da Fatih Aydın'la ilgili emek harcadım. yirmi sekiz gün döngüsü e, seanslarına başlamıştım. Şimdi Ecrin Kurnaz'la ilgili yirmi sekiz gün döngüsü seansları yapıyorum. Fatih Aydın'la ilgili yaptığım yirmi sekiz gün döngüsü seanslarında benim karşıma Fatih Aydın'ın nerede olduğunu sorduğumda benim karşıma bu fotoğraf çıkmıştı. Ee, gözüküyor mu bilmiyorum. Bir dakika. Bu fotoğrafı hatırlayabildiyseniz benim karşıma bu fotoğraf çıkmıştı. Ee, böyle bol pencereli, eski, metruk bir yapı, metruk bir bina çıkmıştı. Sonrasında ise yine bol pencereli, eski fakat e, daha ayakta durduğu görünülen e, bir bina karşıma çıkmıştı. Bu iki fotoğrafta e, çok tuhaf değerlendirilmişti. Neden? Çünkü e, böyle bir bina o civarda vardı. Şimdi bu buna kibrithane deniyormuş galiba. Yanlış söylüyorsam düzeltirsiniz. E, buna kibrithane deniyormuş. Oralarda buna benzer bir ya da iki tane metruk bina vardı. E, bakılmamıştı. Fakat çok dikkatli bir takipçimin e, bu kapıda bir neredeyse böyle kefenlenmiş bir erkek olduğunu bana göndermesi üzerine biraz daha dikkatli baktım. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bu iki fotoğraf Fatih Aydın seanslarında e, resim manipülasyonuyla elde ettiğim fotoğraflardı. Ama ben o zamanlarda, o tarihlerde burada bir sanki bir şeye sarılmış, kefen gibi de değil de beyaz bir poşet gibi, gazete kağıdı gibi bir şeye sarılmış, o kapıya bırakılmış ya da kapıda duran ama bağlı yani bir erkek, siyah saçlı bir erkek olduğunu söylemişlerdi. İşte bunlarla ilgili de bana birçok e, mesaj geliyor. Bunlarla ilgili ne düşünüyorsun diye. Vallahi ne düşünüyorum bilmiyorum. Yani o tarihlerde o resimleri aldığımda biz bizim e, inancımız ne yöndeydi? E, nerede olduğunu düşünüyorduk biz bu fotoğrafları nasıl değerlendirdik? E, şimdi yorumlarınızı okuyabilirsem eğer e, beraber konuşacağız. Biraz alışık olmadığım bir konseptteyim. Yani laptopum yok. Laptopum olmayınca da ben birçok şeyi bulamıyorum. Tabletten halletmeye çalışacağım. Hem de mesajlarınızı okumaya çalışacağım. Evet. Şimdi kendime ait canlı yayını nasıl bulabilirim? Bir bakayım. Buldum. Ee, tabii ki böyle görüyoruz. Tamam. Ama bunu nasıl düzeltebilirim bilmiyorum. Şimdi nasıl? Bence şu an olmuştur. Aradıkları metruk binalar buralara uzak mı? Hayır değil. Ee, özellikle Menekşe sahilinde e, bu kavga ettiler, Fatih'i dövüyorlardı diyen beyefendinin herhalde ki artık ifadesi bu konuda ciddiye alınacaktır diye düşünüyorum. Şu an ses nasıl? Hı, tamam geldi. Ee, bunu çevirdiğimde neden ses gidiyor? Bir daha deneyeyim. Niye ses gidiyor? O gitmemesi lazım. Çok saçma. Fatih miymiş? Evet, Fatih'miş. Siz ne hayal etmiştiniz? Yani ne olacaktı?
Çuval bulundu, bez çuval diyor. O size gösterdiğim e, kapıdaki bir adam var, bilmiyorum. Hem o resmi gösterip hem şeye katılamıyorum, çete katılamıyorum. Elimde sadece bir tane tablet var. E, o resmi siz biliyorsunuz. Ama o kapıdaki sanki böyle çarşafa, beyaz çarşafa ya da çuvala sarılmış bir adam vardı. Bir dakika. Böyle. Bedenin yanında poşet buldu Caner. Resimdeki gibi olabilir diyor. E, açık renk bir poşet mi? Beyaz bir poşet mi? Bulunan. E, biz şu an kendi bahçemizdeyiz yine. E, ama bahçemizin önüne şu an birileri geldi. E, tanımıyoruz. Ben alıp çıkmak durumundayım, kusura bakmayın. Siz olayları biliyorsunuz zaten.
Sen videoyu bekle.
Video açık.
Sen bekle kayıtta. Kayıtta bekle, çaprazdan plaka yap.
Şu an bahçeye girdiler.
Korkmuyoruz birader. Korkmak başka şey. Tedbir başka şey. İkisi ayrı. Korkma şey söylersin, ben kaçarım.
Ee, yüksek ihtimalle şu anda tekrar barışmak için gelmişler. Ee, biliyorsunuz yolumuzu kesen komşulardan bahsetmiştik. Ee, umarım Engin de jandarmayı aramayı akıl eder bu arada. Ee, hoş değil şu an yaşadığımız şey. Ee, burası dağın başı ee, ve çocukla beraber, köpekle beraber burada mangaldayız. Ee, hoş değil yani şu an. Ben kapatayım. Ee, kapatayım ki diğer türlü akıbeti öğrenebilelim, olur mu? Nereden kapandığını da bilmiyorum da.